Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Altılı Masa'nın pasifliği A B D'yi çıldırttı. Değerli izleyenler, A B D'nin en büyük umudu olan Altılı Masa'nın siyaset üretememesi, hatta kendi içinde çatışma yaşaması Washington'ı çılgına çevirdi. A B D Kongre üyesi William R. Keating'in sözlerini hatırlatan Fuat Uğur çarpıcı ifadeler kullandı. Türkiye Gazetesi Fuat Uğur'un bugünkü yazısı şu şekilde. Geçtiğimiz otuz bir Mart'ta A B D Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi'nde düzenlenen Doğu Akdeniz'de Fırsatlar ve Sınamalar, A B D'nin bölgesel çıkarlarını ve işbirliğini incelemek başlıklı oturumuna başkanlık eden Kongre üyesi William R. Keating'in konuşmasını tartışıyoruz birkaç gündür. Keating beş dakikalık söz hakkının önemli kısmını Türkiye'nin hizadan çıkmasına ayırdı ve Türkiye'nin A B D'den bağımsız bir dış politika izlemesini istemediklerini, bu durumu düzeltmek için de bazı isimlerle görüştüklerini açıkladı ve ekledi. Bence artık bu oynamamız gereken bir kart. Türkiye'nin bu noktaya gelmesi için bekleyemeyiz. Onları bunun içine çekmemiz lazım. Türkiye'nin gerçek çıkarlarının nerede olduğunu fark etmeleri için A B D mutlaka harekete geçmelidir diye sözlerini sürdüren Keating'in konuşmasının Biden'ın başkan olmadan önceki sözlerinden farkı yoktu. Ciddi bir sorunları var. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye çıldırıyorlar. Ellerindeki kartları oynayacaklar ama Türkiye'nin eli her zamankinden daha fazla güçlendiği için. Erdoğan'ın Ukrayna-Rusya krizinde yüklendiği uluslararası rolün diplomaside aşılması güç bir çıta olduğunu net biçimde gördükleri için. Joe Biden tarafından yıllar önce açıklandığı üzere oluşturdukları altılı masa, siyaset üretememesi ve yalnızca Erdoğan karşıtlığından beslenmeleri nedeniyle tabanlarında bile kabak tadı verdiği çıkışsız kaldıkları için. Özellikle de Macar altılı masasını kündeye getiren Viktor Orban'ın tuşesini acısını yaşarken. Zelenski gibi birini planladıkları kesin. Bugün verdiği sözden ertesi gün dönen, kolayca yalan söyleyebilen, kontrol edilebilir ve yönlendirilebilir. Küstah ve arsız birini aradıklarını biliyoruz. Bulacaklarına yüzde yüz eminim. Onun bir siyasetçi bile olması gerekmez. Her yola ve duruma müsait, ne kadar uyarsa o kadar isteyen alçak gözlü hevesliler çok. Zelenski'nin ve etrafının kim olduklarına bakarsanız anlarsınız. Rusya-Ukrayna savaşı sürerken Ukrayna hükümetinin yapısına bir göz atalım. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin çekirdek karar alma çevresi aslında oyuncu olduğu dönemdeki arkadaş çevresine de dayanıyor. Andriy Yermak, bir Yahudi babasının oğlu, uluslararası ilişkiler mezunu ve avukat. iki bin on iki yılında film yapımcısı oldu ve komedi filmleri çekti. Zelenski ile Inter T V kanalının yapımcısı olduğu sırada tanıştı. Şu anda Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi Başkanı. Andrei Bodin, eğlence sektöründe avukat. Sergey Şefri, mesleği komedi yazarlığı, görevi Zelenski'nin politik danışmanlığı. Ivan Bakanov, mesleği komedi filmleri çeken bir şirketin patronu. Şu andaki görevi Ukrayna Yüksek İstihbarat Teşkilatı Başkan Yardımcılığı. Sergey Sivoko, komedyen ve Zelenski'nin oynadığı filmlerde partneri. Şu anda Ukrayna Ulusal Savunma Komitesi'nin kıdemli danışmanı. Devamı var, hepsi onlar gibi.
Ukrayna'daki devleti yönetenlerin bilişimine baktığınızda ne tür bir film çevirdiklerini anlayabilmek mümkün olabiliyor. Ama dahası da var. Bunlar Ukraynalı değiller. Ukrayna'nın üst düzey hükümet yetkililerinden yüzde sekseni aynı zamanda Amerikan vatandaşı. Profil üç aşağı beş yukarı böyle. Birebir örtüşmesi gerekmiyor. A B D vatandaşlığına gönülden bağlı olmaları yeterli ve onlardan çok var malum. Kartlar dağıtıldı, evet. Vale, kız, papaz, sinek ikililer ortaya çıktı da Joker kim belli değil henüz. Yakında kokusu çıkar.